Sevgili gençler merhaba. T Y T Coğrafya denemesiyle karşınızdayız. İnsan yaşamını zora sokan en büyük etkenlerden biri de kuraklıktır. Haritada taralı alanlardan hangisinde böyle bir durum söz konusu değildir? Arkadaşlar şimdi kuraklık olan yerleri eleyelim. Şimdi bir numarada Kuzey Afrika var biliyorsunuz. Kuzey Afrika Sahra Çölü var ve kurak. iki numarada Arabistan var. Çöllerle kaplı kurak. üç numarada Kalahari Çölü var. Kurak. dört numara dursun. beş numarada Avustralya'nın iç kısmında çöller yer kaplıyor arkadaşlar. Gibson, Victoria ve yine Simpson gibi çöller var. beşte gider. dörtte ise arkadaşlar Hindistan'ın olduğu yerde biliyorsunuz muson iklimi vardır ve yaz yağış alır. Yani kurak bir yer değil, tam tersine bol yağış alan bir yerdir. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Geldik iki nolu soruya. Aşağıda aynı enlem üzerinde yer alan beş farklı merkezde aynı anda güneşin ufuk düzlemindeki konumu gösterilmiştir. Buna göre bu merkezlerden hangisi daha doğudadır diyor. Gençler güneş doğduğu andan battığı ana kadar geçen süre gündüz diyoruz. Sabah doğudan doğuyor, gökyüzüne yükselip batma yönüne doğru ilerliyor arkadaşlar biliyorsunuz. Ve zaman da ilerlemiş oluyor. Yani burada güneş batı yönüne, yani batma yönüne ne kadar yaklaşmışsa o merkez o kadar doğuda, doğma yönüne ne kadar yaklaşmışsa da o kadar batıdadır. Dolayısıyla bunlar arasında en doğuda yer alan, zamanı en fazla ilerlemiş olan K merkezidir. Ee, arkadaşlar saat olarak örneğin burasının on sekiz sıfır sıfır, buranın sabah arkadaşlar sıfır dokuz sıfır sıfır, buranın öğlen on iki sıfır sıfır, yine buranın öğleden sonra on dört sıfır sıfır, buranın da yine işte dokuz veya biraz daha ilerlemiş olabilir olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Zaman gördüğünüz gibi on sekiz ile en fazla K'da ilerlemiş ve K'da diğerlerine göre daha doğudadır. Cevabımız A diyoruz arkadaşlar. Geldik üç nolu soruya. Aşağıda Afrika kıtası siyasi haritası verilmiştir. Bu haritadan Afrika'nın aşağıdaki özelliklerden hangisiyle ilgili bilgi elde edilir diyor. Şimdi iklim özelliklerini bilemeyiz arkadaşlar bir haritaya bakarak. Ekonomik faaliyetlerine de ulaşamayız. Ortalama yükselti değerleri. Gençler yükseltiyi hatırlarsanız biz e, fizik haritalardaki renklere bakarak söylüyorduk. Örneğin kahverenginin çok olduğu yere yüksektir ya da yeşilin çok olduğu yere yükselti ortalaması azdır diyebiliyorduk. Ama bizim haritamız neydi? Siyasi harita. Etrafındaki denizlerin derinliği, denizlerdeki derinlik de renk tonlarıyla ulaşılıyordu. Genelde de fizik haritalardan biz bunlara ulaşıyorduk. Fakat ülkelerin birbirlerine göre konumları e, siyasi haritadan ulaşabiliriz arkadaşlar. Örneğin bakın Cezayir'in doğusunda Libya, güneydoğusunda Nijer, işte güneyinde Mali, güneybatısında Moritanya ve batısında da Fas yer alıyor diyebiliriz. Yani etrafındaki ülkelerin konumlarını ne yaptık? Söyledik. Cevap E diyoruz arkadaşlar.
Geldik dört nolu soruya. Aşağıda aynı yükseltiye sahip dağlar ve bu dağlar üzerindeki kalıcı kar sınırları gösterilmiştir. Bu dağların ekvator çizgisinin uzaklıklarına göre yakından uzağa doğru sıralanışı hangisidir diyor. Yani ekvatora yakından uzağa doğru sıralayacağız arkadaşlar. Kalıcı kar sınırında bilmeniz gereken, kalıcı kar sınırı ne kadar yukarıdaysa arkadaşlar o dağ o kadar ekvatora yakın. Ne kadar aşağıdaysa o dağ o kadar kutba yakın oluyordu. Örneğin burada dört bin iki yüz metrelik bir dağımız. Burada da arkadaşlar bin sekiz yüz metreden sonra kalıcı karların başladığı bir dağımız olsun. Deniz seviyesine yaklaşan yer kutba, yüksekte olan yerde ekvatora yakındır arkadaşlar. Yani X, Y'ye göre ekvatora daha yakın. Peki şimdi gelelim şuraya. En yüksek olan arkadaşlar bir nolu dağ, gördüğünüz gibi kalıcı kar sınırı. Dolayısıyla bir ekvatora daha yakın. Sonra hangi dağımız var? Bakın dört var. Yani yazarak gidelim isterseniz. bir, sonra dört. Sonra gençler hangi dağımız var? üç var. Devam ediyorum. Sonra iki var gençler. Ve son olarak da beş var. Deniz seviyesine en yakın olan bir, dört, üç, iki ve beş diye giden C şıkkımız var. Cevabımız C diyoruz. Arkadaşlar bu arada kalıcı kar sınırı, orman sınırı, tarım sınırı, yerleşme sınırı coğrafyada çok soruluyor. Bunların sınırı yukarıda olan ekvatora, aşağıda olan da kutba yakındır. Unutmuyorsunuz bu bilgiyi lütfen. Geldik son sorumuza. Aşağıda bir yağış türünün oluşumu gösterilmiştir. Bu yağış türüyle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar burada soğuk ve sıcak havanın karşılaştığı alanda oluşan cephe yağışlarından bahsediyoruz. Şimdi bakalım hangileri doğrudur dediği için yanlış olanları eleyelim. Şimdi kırk ikinci yağmur olarak adlandırılır demiş. Arkadaşlar bu konveksiyonel yani yükselim yağışıdır. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. E, doğru da dediği için birin olduğu şıkları eliyorum ben. Akdeniz iklim bölgelerinde kış aylarında etkili olmaktadır. Evet, Akdeniz ikliminde cephesel yağış görülür biliyorsunuz. iki kesinlikle ne olacak? Olacak arkadaşlar. ikiyi ne yapıyoruz? Var kabul ediyoruz. ikinin olmadığı şıklar diyeceğim ama ikisinde de var. Son olarak Türkiye'de genellikle Karadeniz kıyılarında etkili olmaktadır. Arkadaşlar Karadeniz kıyılarında hatırlarsanız denizden gelen nemli hava Karadeniz yamaçları boyunca yükseliyordu ve yağışa neden oluyordu. Adı üstünde yamaç boyunca yükseldiği için biz bunlara ne diyorduk? Yamaç yağışı diyorduk. Dolayısıyla Karadeniz'de cephesel yağışlar değil yamaç yağışı fazladır. Arkadaşlar bu da yanlış. Yalnız ikidir doğrumuz diyoruz. Cevabımız Bursa. Evet gençler, hepinize başarılar diliyorum. Umarım beşte beş yapmışızdır. Lütfen yorum kısmına net sayınızı yazın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum.